A B C'de paralel kenar A E B açısı B E C açısına eşit. Bunlara alfa alfa diyebiliriz. A E on, A B on altı olduğuna göre alan A B C'de nedir? Z'den dolayı bu açı da alfadır. Z'den dolayı bu açı da alfadır. Dolayısıyla A E B ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen olduğuna göre E B de ondur. İkizkenar üçgende tabana ait yükseklik çizecek olursak hem kenar ortaydır hem açıortaydır. Burası o zaman sekiz olur. Bu da sekiz olur. Pisagor teoreminden yükseklik altı bulunur. altı, sekiz, on üçgeni var. O zaman paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikten hemen bulunur. Tabanımız kaçtı? Ee, A B'miz on altı. Yüksekliğimiz de altı olduğuna göre altı çarpı on altıdan doğru seçenek doksan altı santimetre karedir. Doğru seçenek C şıkkıdır.